Evet arkadaşlar, zor bir süreçten geçtik ve her şeye rağmen eğitimlerimizi eksiksiz bir şekilde tamamlamayı başardık. Şimdi sırada size not vermek kaldı.
Tamam, verin hocam.
Tamam verin hocam. Öyle yok havadan not almak. Sözlü sınav yapacağız. Hazırsanız soruları sormaya başlıyorum. Cafer, senden başlayalım yavrum. Selçuklu İmparatorluğu'nun kurucusu kimdir?
Selçuk'tur hocam.
Harika yavrucuğum, harika. Otur, sıfır.
Oturuyorum zaten hocam.
Muzaffer, bir de sen cevap ver bakalım. Selçuklu İmparatorluğu'nun kurucusu kimdir?
Sesiniz gidiyor. İnternette sorun var galiba. Soruyu tam anlayamıyorum hocam.
Online eğitimde bir seneyi geride bıraktık yavrucuğum. Böyle numaralara karnımız tok artık. Gerekirse herkesi tek tek telefonla arar, yine de bu sınavı yaparım.
Telefonum da arızalı hocam.
İyi tamam. Başka arkadaşınıza geçelim o zaman. Sana daha sonra döneceğim.
Ama haksızlık hocam. Bana neden sıfır verdiniz?
Çünkü soruyu yanlış cevapladın Cafer'cim.
Benim de internetim gitti. Soruyu yanlış anlamışım. Tekrar sorun.
Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. En iyisi hepinizi sınıfa toplayıp yazılı sınav yapmak. Evet çocuklar. Bu sefer bahane yok. Bu sınav yapılacak.
Hocam, istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Salak mısın yavrum sen? Hangi sorudan başladığını kim nereden bilecek? Başla işte bir yerden.
Tamam hocam.
Hadi hadi çabuk söyle cevabı. Hoca görecek.
Hop hop hop. Ne yapıyorsun sen? Telefonda kopya mı çekiyorsun?
Pardon hocam. Bir senedir evdeyiz ya. Alışkanlık olmuş.
Özrü kabahatinden büyük. Yok yok, bu böyle olmayacak. Kağıtları ters çevirin. Tek bir soru soracağım. Bu basit soruya doğru cevap verenler dersten geçer.
Allah be, sorun hocam.
Milli Eğitim'in başındaki isim kimdir? Bir dakikanız var. Konuşmak, sağa sola bakmak yasak.
<laughs> Hocam basit dediniz ama bu kadar da basit olacağını tahmin etmemiştim.
Süreniz doldu. Hadi cevapları görelim. <laughs> Siz de haklısınız lan. Her şeyin başı sağlık sonuçta.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.